Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün sizinle ne yapacağız? Evet. Bugün sizinle vlog videosu çekeceğiz. Vlog videosu biliyorsunuz. Odak e, yani oda videosu. Ben de buradayım. Arkadaşlar e, oda oda videosu yani vlog. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar benim burada şöyle bir tane e, şeyim var. Çilekten aldığımız böyle şeyimiz. Şurada da yazı yazıyor. Korsan yazısı, korsan şeyi. Evet. Şöyle güzel açıyoruz. Şöyle eşyalarım var. Evet. Daha şimdi evet. Dırıt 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 dırıt. Böyle arkadaşlar. Şu yazı, şu yazı arkadaşlar dünyanın en önemli yazısı. Burada da benim yatağım var. Şurada da bir tane yazı var. Her yerde yazı var. Şurada da bir tane yazı var. Bu bir gizem olmalı. Şöyle. Bakın. Şöyle arkadaşlar odam. Şöyle. Kıyar Şakir. Oyun zamanı ve bu. Bu. Bu, bu, bu. Bu da anneme ve babama yaptığım şeyler. Anneme ve babama, anneme. Şöyle. Yastığım. Ee, böyle. Burada anahtar var. Bu anahtarı nasıl açacağız? Evet. Bu açılmıyor. Açın. İşte arkadaşlar bunu anahtarla açmanız lazım. Bunu ben açabiliyorum. Lan! Lan açın. Açın. Açılmıyor. Dur. Heh. Ay. Heh. Evet. Buradan anahtarımızı evet. Bir elimde bir bir elimde bir şey, bir elimde de şey ya. Bu da şöyle.
Böyle kilitleyelim. Kilitledik. Bunu da kilitleyelim. Ee, bunu şöyle çilek. Evet, burada babamın klavyesi. Burada da telefon. Bunu da babam almıştı. Bunu da annem almıştı. Arkadaşlar gözlükle de açılabiliyor. Bununla da, ama en iyi bununla açılabiliyor. Evet arkadaşlar. Burada da benim oyuncak silahım var. Bu benim oyuncak silahım. Evet. Ee, bunu açıyorsunuz. Bir tane bomba. Bir tane vurmak için şey. İki tane de mermi. Açıyorum. Çok güzel. Geçersiz elli ya. Cetvel. Ben şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, oda vlogum, e, arkadaşlar oda vlogumu e, beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Bye.